Merhaba. Dil gelişimi alanında 7-9 yaş çocuklarıyla bugün adam asmaca oynamanızı isteyeceğim. Adam asmaca oyunu çocukların kelime becerisini geliştirdiği gibi aslında ses bilgisine de yönelik bir oyun. Sizden istediğim öncelikle oyunun kurallarını eğer bilmiyorsa çocuğa anlatmanız. Karşılıklı birer kağıt alıp masa başında oturun ve önce ben bir kelime seçeceğim ama sana seçtiğim kelimeyi söylemeyeceğim. Sadece kelimedeki harf sayısı kadar boş çizgi çizeceğim ve senin harflerini tahmin etmeni isteyeceğim diyebilirsiniz. Siz öncelikle onun ilgi alanına giren ve kolay tahmin edebileceği bir kelime seçin ve harf sayısı kadar da çizgi çizin. Daha sonra çocuktan önce ünlü harflerden, yani sesli harflerden, daha sonra da sessiz harflerden harfler söylemesini ve boş çizgilerdeki gerekli harfleri bulmaya çalışmasını isteyeceksiniz. Bulduğu zaman harflerin gelmesi gereken çizgilerin üstüne harfleri yazabilirsiniz. Bulamadığı her harf için de adam asmacı oyununda bir adam figürü oluşturup daha sonra da onu asmak için gerekli çizgileri yapıyoruz. Bu süreçte çocuğun bulamasını desteklemek için başlangıçta biraz acaba C harfine yakın Ç denenebilir mi gibi küçük öneriler de tabii ki verebilirsiniz. Daha sonra oyun sırası çocuğa geçsin. Çocuk bir kelime tutsun. Siz onun tuttuğu kelimeyi bulmaya çalışın. İyi eğlenceler.